Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Dini yaşama biçimlerine uymadıkça Yahudisi de Hristiyanı da senden asla razı olmaz. De ki, doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. Sana bu bilgi geldikten sonra tutar da onların arzularına uyarsan Allah senin velin, yakının da olmaz, yardımcın da. Kendilerine kitap verdiklerimizden kitaplarını Kur'an ile bağlantı kurarak gerektiği gibi okuyanlar var ya, işte onlar Kur'an'a da inanıp güvenirler. Kim onu görmezlikte direnirse, işte onlar kaybedenlerdir. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetleri ve sizi çağdaşlarınıza üstün kıldığımı hatırlayın. Kimsenin kimseden bir şeyi savamayacağı, kimseden bir bedelin kabul edilmeyeceği, şefaatin kimseye fayda vermeyeceği ve hiç kimseye yardım edilmeyeceği bir gün konusunda yanlış yapmaktan sakının.